O sıkıntı bende de var. Kasa dizmesem de ekran kartıyla SSD lazım.
SSD var bende, anası göçük. Normal hard disk gidik. Ne oldu belli değil.
İşte benimki şu an normal eski hard diskte. Yani ekran kartı iyi kötü idare ediyor da SSD almam lazım. Aşırı kasması var.
Ha, bak yok benim.
Karşı hangardayım ben.
Ayrılın abi.
Karşı hangardayım.
Ayrılın abi.
Şu hangardayım
Bir dakika abicim.
Marked a location.
ben.
Ben de bir alt hangardayım.
Nereye gidiyorum lan?
Oo kasta ha.
Ben nereye gittim ben anlamadım.
Adam atladı mı buraya?
Yok görmedim ben kimseyi.
Ben de görmedim kimseyi.
Abi. Uzi alın. Ne olursa olsun Uzi alın. Bir tane Uzi bulundurun uzatılmış ile birlikte. İkinci silahınız da keskin olsun. M4 eklentilerini bir toplayayım ben.
4x sistem var mı fazladan?
Altı alırım ben alana.
Şunu şuraya bir yere niye tutuyorsun önüme? Görmüyor musun oyun oynadığımı? Allah. Kim kime sıkıyor abi?
Allah bir bot vuracağım ya. Beceremedim gitti. Amma kaçıyor la.
Bozmuşsun herhalde.
Oğlum sen arabayla dost edeceğim. Çakmağım neredeymiş la benim?
Evet, İtinayla bot çalınır.
Kanka valla <laughs> çalacaksın çalmıyor da. Gözümün önündeki botu bitiremedim ki.
Göremedim. Göremedim ki, bir görseydim.
Yemin ederim yalan oldu la.
Abi şurada motor var bak.
Marked a location.
Motor motor motor.
Araç geliyor.
O motor.
Hele şükür ya.
O motorla gelen bot değildi galiba.
Gerçek abi gerçek.
Motor
<laughs> Bu ne oğlum, adam Thompson'dan geziyor la.
Thompson mı? Aldınız mı Thompson?
Thompson deyip,
Yok duruyor duruyor, al gel kanka.
Thompson deyip geçme ya.
Thompson dediğin silah var ya iyi. Yargıda atıyor Thompson ya.
Bin kanka.
Var mı lootlanmadı bir şey?
Yok kanka, sadece Thompson vardı. Bir de UMP şey mermisi aldım. O ne la? Yapışkan tuşlar devreye girdi. Kanka dikkatli ol da burada adam olabilir.
Adam ben hazırım ya. Hazır var daha.
Motorla zaten adam geldiyse vardır burada adam.
Burayı almışlar ya. Burada şey var, Uzi var.
I got supplies.
Burayı hep almışlar aga. Yani hiçbir şey kalmamış.
Aynen, yukarı evlere mi çıkalım gel.
Murat orada adam olabilir. Dikkat et ha.
Burayı almamışlar ki.
Burayı komple boşaltmış.
Ben soldan gidiyorum.
Tamam.
Ya oyun senin şimdi gelmişine geçmişine başlayacağım ama ha.
Kanka kasıyor ya. Yayından dolayı yapıyor değil mi bunu?
Şurada o adam mı
Yayından dolayı değil abi, oyunda bir
Watch out.
var?
sıkıntı var.
Adam aynen.
Marked a location.
Olabilir de.
Ben bu şekilde dün de oynadım. Evvelki gün de oynadım. Adam kasıyor.
Gerçekti değil mi o?
Aynen öyle kanka.
Gerçek.
Kankam şu M4 alayım mı ya?
Al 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 al.
Gel.
Bir dakika. 6 sende miydi?
6 mı? Bende 3 var kanka. Ha, buraya bıraktım. 4 bıraktım.
Marked a location.
Şuradan inen var.
İnen mi var?
Tepeden inen var. Aynen.
Hemen geliyoruz kanka.
Ama bot, ama gerçek bilgim yok.
Tamam tamam.
Gerçek olma ihtimali de yüksek.
Atla kanka. Tek başına mı?
Aynen. Şu
Marked
Aldın mı?
ağaçta.
a location.
Bot herhalde ya abi.
Bot bot bot.
Bot herhalde ya. Aynen.
Öyle bir gelişi vardı ki.
Bot bot.
Kankam 556'sı varsa toplayın. Oo dikey mikey adam. Oo iki tane çift M4 var lan.
Atma. M4'ün birine de ben çektim.
Bekle bir 4 kişilik araba bulak ya.
Kanka gelelim mi?
Burada kalsın da. Biz dörtlü ararız bunu. Olmazsa şu buggy'yi alır. İkimiz devam ederiz.
Marked a location.
Aynen. Şurayı toplayıp böyle geçelim istersen.
Aynen öyle yapalım.
Ha fişek sesi geldi.
Ha?
Bizden o.
O yanda balığa gidelim.
Değil mi kardeşim benim, doğru söylüyorsun.
<laughs>
La abi benim çanta mı yokmuş da? Ha. La bende bir level çanta varmış la. Olaya bak. Kanka çanta bulursan haber ver ya. Var mı?
Shelter'da tünelin içinde iki vardı.
Evlere bakak da kanka, olmazsa oraya doğru geleceğim geri.
762 lazım ki burada Beril'le beraber var.
I got supplies.
Geldim kanka, geliyorum.
Ha. Şu küçük odada da var.
I got supplies.
Ben de
Marked a location.
burada da.
77 tane var ya, biraz daha alayım.
Şimdi Thompson'ın yüzünü göstereceğim lan. M4 var. Ya arkadaş var ya, ben bu mouse kıracağım bugün ama ha.
Hı. Bastı.
AUK var, almak isteyen alsın.
Kanka şu buggy'yi al gel.
Alo, duydunuz mu?
Geldik geldik kanka.
AUK var dedim, almak isteyen alsın.
Ben alabilirim belki ya.
Kanka şimdi aç kaydı tamam mı?
Kanka drop da attı.
Geldiğim noktada çıktı.
Biri benden gelsin, drop'a geçelim abi.
Nereye attı drop'u?
Avuk
Drop nerede drop?
Tam karşımızda kanka.
drop'ta.
Ya hadi şuraya bak.
Oğlum bu avuğu niye almıyor?
Çatıda.
Ha sıkıyorlar.
Kanka avuğu almıyor.
Geldim. Dur lan dur geldim. Sıkma lan sıkma lan.
Biri benden geçsin, drop'a gidelim.
Ne drop'u abicim? Gitsene, adam var ya.
Watch out.
La bot değil mi o?
Valla.
He bot.
Adam nerede la? Adam içeride mi?
Bas kanka.
Girerken dikkat et içeriye girer.
Valla şu an burada kimse yok ama ayak izini alıyorum.
Var var. Arkada öbür taraf.
Bak çatı çatı. Çatı çatı.
Burada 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 gidiyor.
Watch out.
Adam ya bak.
Az kalsın ayak yoluna gidiyordun kardeşler.
Vallahi yine ben gidiyordum ha. Harbi yine ben gidiyordum.
Abi benim şu...
Marked a location.
Şuraya araba mı geçti yoksa yanlış mı gördüm emin değilim.
Araba geçti. Drop'un orada. Çıktı. Drop'un orada tepeden atlıyor. 4 kişilik var. Sıkıyorum.
Evet şurada.
Watch out!
Sıkma abi. Bir sıkma.
Karşı karşı tepe. Karşı tepe.
Tamamdır. Kanka 3 kişiler.
Bir tezcanlık yapma. Abi bir tezcanlık yapma.
Nişanımdalar.
Gözünü seveyim bir dur.
Bize bakıyor. Hoppala.
Ben göremiyorum lan. Nereden ha?
Kanka tam tepede sol taraftalar. 165 yönünde.
Gördüm. Düşürürse direkt çeker, gitme.
Aynen geliyorlar geliyorlar.
Geliyor. Bir baydım.
Oğlum bu ne la?
Gitti mi?
Yok yok. Gitmedi. Devam ediyor.
Sıkıyor oraya.
Adam manyak vuruyor la.
Marked a location.
Sıkıyor sıkıyor.
Ha araç. Drop bug'a girdi lan.
Marked a location.
Buradan arkaya kaçtı yattı yere.
Lan adam direkt beni nişanla alıyor ya la. Çok güzel.
Baygın bir daha.
Kanka onu çekeyim hemen ben bir.
Çekemen
Geçti şuradan
Watch out!
çekemen geriye geçti.
arkaya geçti.
Geriye geçti çekemen.
Evet. Ellerinde var ya.
Bir adrenalin dönüyorum.
Tam işaret at, adam nerede?
Tam şu köşedeydi.
En son
Marked a location.
Tepeye çıkmış olabilir.
aynen.
Kaldırdı bak.
Araç.
Kaldırdı.
Aa droplara var iki tane.
Enemies ahead!
Bas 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 bas.
Kanka araca gel. Yapma çattı yapma kanka.
Ya abi. Abi aşağıdan oynayacağım diye uğraşın abi. Siz aşağıdan oynayacağım diye uğraşın. Aşağıdan ne mi oynayacağım diye uğraşın abi. Tek kelime. Basın diyorsunuz, ben gidiyorum anasını satayım. Basmaya arkamda hiç kimse yok ya.
Bırak.
Kim duydu bas dediğini?
Abi iki tane drop var basın diyen kimdi?
Ben
Yayının tekrarını mı açayım?
abi bana ses gelmedi. Duyan oldu mu Murat'ın öyle bir şey dediğini?
İki drop'u duydum da basın dediğini duymadım.
Aynen.
Ya bas.
Şurada adam var.
Abi 7, ben salak mıyım?
Marked a location.
7 tane sis attım. Bak 7 tane sis attım. Yol yaptım. Ben geçiyorum. Basın dememe rağmen.
Arkaya geçti.
Kanka acil kaldır beni.
Arkaya geçti bir tane.
Satayım ya.
Arkaya da geçen oldu. Hayır.
Alacağımız adamlar ölüyoruz ya. Allah.
Arkama geçtiler.
Açılıyor sağ tarafa doğru. Sis çekeceğim.
Açıyor aynen.
Sis çekeceğim.
Arkama geçtiler. Arkamda da adam var.
Ya
Arkada kim var la? Kanka gel kaldır şu sisin içinde beni.
Bir baydım.
Tamam. Kanka bize doğru oyna. Yani ateş et.
Hayır sıkma. Sıkma hayır. Ya of. Sizin ora baydım.
Marked a location.
Ya abi. Sizin ora baymasa burayı alırdım ben ya.
Watch out!
şura baygın.
Sizin orada bir kişi var büyük ihtimal ya.
Bir diğer kankala. Bir susturucuyla atan var.
Ben bir tanesini direkt çektim.
Kesin orada. Ya siktir git ağzına ben.
Yapma kanka, gel bana gel.
Tamam tamam ben bakıyorum onlara.
Ha bunlar ayrı ekip. Ayrı ekip.
Ayrı ekip kanka, ayrı ekip. Baksana adamını kaldırmaya geliyor. Kanka orayı bombalayacağım direkt.
Ayrı ekip ayrı.
Yekten bombalayacağım.
Geliyor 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 geliyor.
Molotof attı. Molotof molotof.
Molotof geldi.
Yapma ya. Patla bombala. Patla bombala. Düşmediler değil mi bombaya?
Lan.
Soldan geldi.
Yapma ya. Bomba patlamadı la.
Çok saçma sapan bir şey
Vay la.
Arka sıkmayaydı bana.
oldu.
Benim oradaki ikiyi alırdım ben de. Arka sıktı bana.
Bu ikinci ekip gelmeseydi iyi olacaktı.
İşte o arka gelince arka sıkıntı oldu. Adamlar araçla arkaya hangara geçtiler.
İkinci ekip sıkıntı oldu.
O sıkıntı bende de var. Kasa dizmesem de.
Bize bakıyor. Hoppala.
Ne oldu, başlatmıyorsunuz mu?
Gelmedi anasını sattığımın oyunu da.
Murat,
Ne var abi?
üstteki menüleri kapatsam sadece OBS dursa yeterli oluyor mu?
Efendim. Ne? Gideceğim gideceğim.
Ne gibi?
O Mizan abi.
Bu canlı yayın yapma, Emrah İşcan Mobile falan, pano yeniden yayınla falan filan diyor ya. Bunların hepsinin açık mı kalması gerekiyor?
Oğlum ne dışarısı ya?
Google'daki açtığımız sayfalar var ya kanka.
Evet.
Onların hepsinin açık mı kalması gerekiyor?
Chat'i kontrol edebilmen için açık kalması lazım. Sen bilirsin.
Anladım.
Neyse, bak.
Bu taraftaki hangara giriyorum ben.
Ben bir bakayım.
2000'de,
Bir
Ha, inen var, inen var,
2000'de, 2000'de,
ekip iniyor.
inen var.
Watch out!
2000'de.
İnen var.
Eve indiler abi.
Ana binaya indiler.
Tüh.
Ana binaya indiler.
Direkt şeyler inmemiz lazım.
Ana binaya indiler.
Oğlum insene aşağıya geri zekalı. Acil bir silah bulmam lazım abi.
Ana bina dolu. Al.
Tamam kanka.
Buldun mu silah?
Pompalı var. Pompalıyla idare ederim ya.
Bir altın içinde adam şu an. En altında adam var.
Al sigara al, sigara al.
O işimi görür işte. Kanka soldan oynayalım. Sağdan oynayalım bunlara.
Solda kalın. Sağdan gelme.
Biri şurada.
Marked a location.
Penceredeydi en son.
Kask yok. Sadece yelek var.
Aynen benden yok. Kask yelek 2 seviye.
Merdivene çıkıyorlar.
Birinci katta da adam var. Biri çatı, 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 çatı.
Şimdi. Köşeye
Köşede tam.
Marked a location.
pustular.
İkinci de çıktı çatıya.
Biri bakıyor bana doğru. Kafasına yerleşiyorum onun. Ama yok adam değil ola. Pencereymiş. Attılar abi la.
Ha, burada, burada. Ha. Ha, git neredesin?
Kanka ne yaptın?
Allah'ını seviyorsan adam nereden vuruyorsun beni ya? Ya duvar yapıyor orospu çocuğu ya. Duvar yapıyor ya.
Abi şu köşeden dolanın gelin ya abi.
Watch out!
Aman sen oraya git, ben şeye gidiyorum. Murat'a gidiyorum.
Tamam beni bitirdi ya.
Bitirdi, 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 bitirdi.
Murat sendeyim, geliyorum. Tam köşede misin Murat?
Köşede bekliyorum abi.
Abiler en son hileyi açtıracaklar bana ha.
Vallahi fullleyeceğim ya, hile fullleyeceğim. Harbi ciddi diyorum ya.
250 lira vereceğim, alacağım bir tane bypass'ta anasını satayım. Telefon göstereceğim kendimi, sıralamaya oturacağım. Bunu istiyor millet. Kit atsana abi.
Ya duvardan hiçbir şekilde gözükmüyorum. Adam evden beni nasıl vurdu? Hiçbir şekilde gözükmüyorum ha.
Hayır. Ya adamlar burayı dolaşmış.
Nereden vurdu kanka?
Arkama geldi, dolaştı burada.
Kaç kişiler?
2.
İki kişi.
Yapma.
O beni vuran kişiler var ya.
Benim burada. Burada, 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 burada. İkisi de burada.
Ayağını aldım da. Abi ya yapma ya.
İkisi de burada.
Abi.
Murat çekil oradan.
Allah'ını seversen ya.
Kaçabiliyorsan kaç. Bak direkt bitirmeye geliyor. Bak bak bak. Bak piçe bak.
Yumrukluyorlar lan.
Piçe direkt yumrukluyor.
Hepsi köşedeler kanka bak. Oradalar, geliyorlar.
İzliyor şerefsiz ki.
Direkt duvardan atıyorlar.
İzliyor ya, izliyor. Bir daha var orada.
Çok güzel.
Çekebiliyorsan çekebiliyorsan bırak. Çek bu pişleri. Türk bir de pezevenk.
Yumruk atıyor ya.
2-3 kişiler ya.
Senin ben bacının.
Sakin sakin.
3 numara yumruk atıyor ya.
Birin abi ya. Hile değil, röntgen var değil.
O diğer kahpenin evladının zaten ID'si gözükmüyor. Bilgileri de gözükmüyor. İbneli çocuğu. Ne ID'si ne bilgileri, hiçbir şey gözükmüyor.
Hangisi o?
Yavaş konuş lan.
Frenzy midir, Freddy midir, ne bokusa. Çocuğu. Şerefsiz. Frenzy midir, Freddy midir, ne bokusa.
Değil mi?
He?
Ya bildir hemen bildir. Hile.
Şerefsiz. Ne botu? Ne bokusa. Hileyi fırlamışlar. Adam çıkmadan şöyle kolunu kaldırıyor, sıkıyor bizimkilere.
Ya bildir hemen bildir. Hile.
Geliyor bana sıçrayaraktan. Uçma hilesini açaraktan vuruyor, öldürüyor.
Şuna bak hele Allah'ını seversen o Freddy'nin şeyine bak.
Hileyi fırlamışlar. Adam çıkmadan şöyle kolunu kaldırıyor, sıkıyor
Ne oldu? Hızlı ettim hemen bildireceğim.
Bir tane sekme yok.
bizimkilere.
Bir tane sekme yok.
Geliyor bana sıçrayaraktan. Uçma hilesini açaraktan vuruyor, öldürüyor.
Şuna bak hele Allah'ını seversen o Freddy'nin şeyine bak.
Hileyi fırlamışlar. Bilgisayardaki ufak kasmadan dolayı şu an yayını donduruyorum.
Bir tane sekme.
İlerleyen zamanlarda tekrar açacağım arkadaşlar.
Ben yayını kapattım abi.
Ben de şeyde devrede kanka.
De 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 de. Emre abi sen de kapat ya.
Hadi mı? Tamam.
Kapat kapat. Kapat.
Bir tane mesaj.
Yayın açıyorsun ya. Bunlar tamamlandı diye şey yapmıştır. Bana en son yan hesap açtırıp dünkü o nickler yok mu?
Heh.
Dünkü o nicklerden birini yazdırıp ismini çizmini yazdıracaklar. Bir tane açtıracaklar. Gelene gidene çakacağım.
<laughs>
Vallahi diyorum ha.